Pisi psikopatım, evet yaparım dedi ve yaptı arkadaşlar. Bu şarkıyı neden söylüyorum? Evimizde bir psikopat var. O kim? Yüzüme şöyle dikkatlice bakıp da anlayacağınız üzere unicorn atımın boynuzu ve boynu yok.
Oo, şu an fark ediyorum.
Bunu kim yaptı? Pisi psikopatım diyen bu. Pardon, Harmony. Poyraz diyecektim. Arkadaşlarım sesinden dolayı hepinizden özür dilerim. Evde herkes isyanlarda. Çok telaşlısın. Yok, konuşman çok yorucu. Zaten öyleydi. Hastalandın, daha beter oldun anne, çekilmiyorsun dediler. Ama ben yine de sizlere videosu bırakmak istemedim arkadaşlarım. Haydi bakalım şöyle haftaya güzel bir başlangıç yapalım. Okuldan gelindi, yemekler yenildi. Dersler çalışıldı, şimdi Gül ablanın videolarını izleme zamanı. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Gioco Preziosi'nin bize en son hediyesi, sürprizi B F F'sler Best Friends Forever. Her zaman en iyi arkadaşım olarak kalacaksın. Evet arkadaşlarım. Şimdi şöyle, tabii ki sormak istediğim bir soru vardı Buse'cim arkadaşlarıma. Şimdi biliyorsunuz ki yeryüzünde iki cinsiz. Kadın ve erkek.
Evet.
Şimdi herkes kendine, kendi cinsinden bir arkadaş bulmak ister değil mi?
Evet.
Sence bu doğru mu?
Doğru.
Ee, bir yerde doğru. Yani bir yerde iki yerde falan yok ya.
Evet.
Bence doğru değil yani. Kiminle anlaşabiliyorsak onunla arkadaş olabiliriz, öyle değil mi?
Doğru.
Kız ya da erkek arkadaş ayrımı olmamalı. Tabii ki kızlar kızlarla, erkekler erkeklere daha iyi anlaşıyordur. Bu bir gerçek. Peki sizin okulda en sevdiğiniz erkek arkadaşınız kim? Peki erkek arkadaşlarıma soruyorum. Sizin okulda, sınıfta ya da mahallede, apartmanda en sevdiğiniz dostum, arkadaşım diyebileceğiniz arkadaşınız, yani kız arkadaşınız kim? Bunu çok merak ediyorum.
Bir dakika, ne yapıyorsun? Dur. Ay kafamı döndüm isimlerine bakmaya hemen.
Ya evet.
Öyle bir şey yok. Bu videoda LOL Surprise B F F açıyoruz ve bu erkek topu açmak için taş kağıt makas yapıyoruz.
Evet. Neden erkeği sadece bir kere?
Evet.
Hayır.
Ben açmıyorum. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Tamam hadi. Ama onu ben açmak istiyordum.
Hayır. Taş kağıt makas challenge başlasın. Taş kağıt makas. Ben kazandım, ben açıyorum.
Hayır, kazanamaz. Kazanamaz. Ben anlamadım bile. Daha konsantre olamamıştım.
Ah!
Evet hadi bakalım. Başlıyor. E, hadi Buse, birlikte açacağız.
Hayır, ilk önce sen.
Öyle bir şey yok.
Ha, öyle bir şey var.
Her katman eşit açılacak. Hadi gel eşit ilerleyeceğiz.
Hayır, o zaman bir sen bir ben. Başla.
Senin yüzünden açamadım. Bir dakika. Heyecanımdan lol topumu bile inceleyemedim. Ne kadar şirin. Angel değil mi Buse'cim bu?
Angel ama ismi farklıymış.
LOL Surprise Supreme B F Fs Best Friend değil mi?
Hem de limited edition.
Best Friend.
Best Friends Forever.
Biz hep beraber arkadaş olmaya söz vermişizdir gibi bir şey.
<laughs> Evet.
Değil mi? Hayır öyle değil. Arkadaşlarımız bize açıklarlar bunu. Hadi o zaman gelin. Portakalı soyalım başucumuza. <gasps> Arkadaşlar sizin orada kar yağdı mı? Bizim buraya haftaya kar yağacakmış.
Wow, mesaj efsane. Ben de hemen bakmak istiyorum.
Bekle. Buse'cim fikir değiştirdim. Önce ben açacağım sonra sen, tamam mı?
Katman katman.
Buse'cim önce sonra ben sonra. Tamam sonra.
Katman katman ya.
Ben Buse'yi uyutacağım arkadaşlar.
Oldu canım, duydum tabii ki de.
Nasıl duyarsın? Arkadaşlarım kulağına söyledim.
Benim duymayacağım bir şey olabilir mi?
Gözünüz acımasın. Şöyle net bir şekilde gösteriyorum. Mesajımı bana açıklayın.
Best Friends Forever.
Ve farklı, ışıltılı pırıltılı olmayan, gayet sade ama göze alıcı bir mesaj kağıdıyla karşı karşıyayım. Bunu aynı zamanda sticker olarak kullanabiliyor muyum Buse'cim?
Kullanabiliyorsun ve o mesajda bir şey dikkatini çekti mi?
Çekti.
Friends'lerdeki bebeklere bak.
Ee, ne olmuş?
Bizimkiler.
Hayır.
Evet, bu ve turuncu.
Evet. Evet, evet, evet. Yani Bu bir ipucu olabilir mi? Kapak bebekleri mi bulacağız yoksa?
Anneciğim zaten bu seride başka bebek yok.
Ha, sadece içinden o çıkacak ya da bu çıkacak, öyle mi?
Evet.
Daha önce izlemedim ki Buse'cim, açmadım. Bu seriyle ilk kez karşılaşıyordum. Bilekliğim de çok şık. Şimdi şu cırtlama sesini duyalım. Açalım. <gasps> Glitter bir kaptan bahsediyor Buse'cim.
Wow.
Ya bahsetmiyor, gösteriyor kendini. İnanın şaşkınlıktan ne yapacağımı şaşırıyordum. Bu nedir böyle ya? <gasps> Wow.
Wow. İsmi Lace.
Lays. Ya tırtıklı tırtıklı bu nedir Buse'cim? Kalbin yarısı.
Kalbin yarısı.
Vay canına, çok heyecanlı.
Dur, o zaman şimdi burada bekle, ben açayım.
Buse'cim. Ay, ay asla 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 bekle. Arkadaşlar bunu bir şekilde uyutmamız lazım.
Hayır, açıyorum.
Ay, aç aç.
Açıyorum.
Bekle.
Açacağım.
Büyümüzü bozma, bekle. Ben açıyorum.
Bu benim topum değil mi?
Benim, benim elime anne terliğini aldırma Buse'cim.
İstediğim zaman açarım.
Bekleyin. Üçüncü katmanı açmak için fermuarı aşağıya doğru çekiyorum ve sonuna kadar cırtlattım. Bakalım bu katmanda bir sürpriz beni bekliyor mu? Hayır, beklemiyor. Şimdi sırada dördüncü katmanım var. Allah Allah, bu neden açılmıyor? Evet, açtım.
Aa!
Evet, şimdi sırada...
Evet arkadaşlar. Woohoo!
Ne? Tamam dur, bu katman yeter, bekle.
Woohoo! Hayır ya, bırakır mısın? Benim topum bu.
Ama daha çocuğun yüzünü bile görmedim. Yakışıklı mı değil mi? Kel mi saçlı mı? Hiçbir şeyine bakamadım. Hiç inceleyemedim ki Buse'cim. O kadar yeter bence. Üçüncü katmanımı da açtım. Ve şimdi sırada sonuncu katmanım var. Bu da sanırım beşinci katman.
Aynı mesaj.
<gasps> Ben burada bir şey gördüm. Vay canına Buse'cim, bunu ben açmadım. Bu Lace sen mi buldun?
Evet.
Buse çok şirinmiş. Ne kadar da uzun burnu var. Havuçtan burnu.
Ay sen bizim bebeklerimizi tanımıyorsun galiba. Hemen söylüyorum. Bu kardan adamımızın adı Olaf. Bu kardan kızın adı Olafiye.
Olaf. Olafiye mi?
Evet, Olaf'la Olafiye.
Ay Allah'ım ya, siz çok yaşayın mi esprik çocuklar size. <laughs> Arkadaşlarım çok farklı. Vay. Buse'cim defol çıktı.
Defol değil. Kesin benimki de böyledir. Ben de açayım.
Bir taraf. Anladım, bunu alıp onu takacağım, onu alıp buna takacağım. Tamam, ben yapacağım o işi, değil mi Buse'cim?
Ya çok iyi. Hayır, ben yapacağım o işi.
Tamam.
Ben yapacağım tabii ki de anneciğim. Hemen şöyle açalım.
Kalbimin yarısı.
O kadar zor açılıyor ki.
Şimdi bir dakika bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ya olacak iş mi?
Bekleyin. Ne oldu?
Bekle.
Ne oldu?
Zil çaldı. Bak bekle, sakın açma.
Tamam gel gel, beklesin biraz.
Bak.
Beklesin iki dakika. Buse asla bırakmayız. Gel Buse, gel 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 gel.
Tamam. Ceylin kapıya bak.
Gel gel, kapıda kim varsa beklesin iki dakika. Dur ben sesleneceğim. Komşucuğum, komşucuğum. Video çekiyoruz şekerim. Tamam, kahve içmeye sonra gel. Arkadaşlar şimdi kahve zamanı mı Allah aşkına? İlk kez içecek olduğum bir bebekten bahsediyoruz. <gasps> Bayramlık şeker gibi sarmışlar.
Woohoo! Çok güzel cırtlattım.
Altın. Evet. Bayramlık şeker değil de ne Buse'cim? Bekle. Tamam, sırayla gidiyoruz.
Bak bak ne buldum. Ne buldum.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Ne buldum.
Ne buldun?
Verir misin kalbine?
<gasps> Gel buraya. Zzzz, zzzz, zzzz. Bunlar ara sıra kavga eden ama birbirini çok seven, asla birbirinden vazgeçemeyen iki iyi dost arkadaşlar.
Lace ve leather.
Vay canına.
<gasps> Pör pör. Beyaz sanki adeta gelin pabucu gibi Buse.
Gelin pabucu mu?
Gelin pabuçları beyaz olmaz mı? Böyle ışıl ışıl parlamaz mı? Pörl pörl, hologram hologram parlamaz mı? Şunun şirinine bakın arkadaşlarım. Daha önce bu kadar güzelini görmemiştim. Adile teyzenin pabuçlarından. Devam edelim. İkinci poşetimden altın, parlak, harika bir biberon çıktı.
Wow.
Hala biberonlarım var bu lol bebeklerin ya. Büyümediler mi daha Buse?
Evet. <laughs> Yok hayır.
Little Sister'ların bile biberonu çıkmıyor.
Peki az önce bir pizza tabağı açtım.
Evet, pizza tabağı acaba ne işe yarıyor?
Wow!
Wow, bu nedir?
Şaka.
Tamamen bir gelinlik Buse'cim. Gelin ve damat olarak mı tasarlamışlar sence?
Hayır.
Sanki bence öyle.
Hayır, en yakın arkadaşlar yazmışlardı.
Hayır bak şey olabilir. Balo olabilir.
Ha, balo olabilir evet. Anaokulu balosu.
Bir, iki, üç tane de açtık. Tam beş sürprizli. Tam beş sürprizli en yakın arkadaşlar. LOL Surprise. Sürpriz top açıyoruz. Wow.
Wow!
Angel değil de ne?
Gerçek bir melek.
Ve şimdi sanırım LOL Surprise Supreme B F Fs. Kızını açıyorum.
Wow!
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 Çok güzelsin bebeğim. Saçlarım pörlüyor, yakıyor yani.
Evet.
Tak bakalım kafanı. Vay canına da, vay canına.
Vay canına.
Vay canına da. Gözleri boncuk gibi. Asla boyası dökülmeyecek gibi. Bu saçım bu sefer çok itinayla çalışmışlar. Arkadaşlarım sizler de aynı fikirde misiniz?
Ama yani bu kadar mükemmel bir seri yapıp da en beğenmediğim saç modelini koymak.
Dıt. Çabuk bana bir çizgi film karakterinden bahsedin.
Betty Boop.
Kime benziyor? Afacan Dönüz.
Ah, Afacan Dönüş'ün.
Afacan Dönüz çok severim.
Afacan Dönüş'ün gıcık kız arkadaşı.
Çok izlemek istiyorum Buse'cim. Hadi başlayalım o seriyi tekrar.
Evet.
Hadi bakalım Angel'ımız kanatlarını taksın. Bu arada Buse ablamız bize su getirsin.
Tamam, hemen getiriyorum.
Tamam, suyu getirmeye git Buse'm sen. Heh. Git Buse'cim. Arkadaşlar kanadı takmakla uğraşamayacağım. Lütfen bana kızmayın. Şu kısacık sürede Buse gelene kadar nerede? Topunu bulamıyorum. Nerede topu? Şöyle dur bakayım efendim. Dolabın kapağını daha yeni açtı. Yetiştiririm herhalde. Arkadaşlarım gelin arkadaşlarım lütfen. Benim suçuma ortak olun. Bu çok kötü bir suç değil tabii ki de. O benden habersiz nasıl açmıştı zamanında. Benim e, hakkımı sizler savunun olur mu? Belki aranızda ileride avukat olmak isteyen arkadaşlarım vardır. Böylelikle hani benim haklı yönlerimi e, iyileştirerek, tabii ki şu anda yapmış olduğum bir suç değil mi? Bu, bu senin hakkıydı. Ben, ben onun hakkına şu anda haksızlık ediyorum. Ama e, bu bir oyun, bu bir kurgu. Ay.
Ne yapıyorsun?
Aa!
Anne! İnanamıyorum. Ah, suçüstü yakalandın.
Hayır, hayır bu şeydi. Aslında bak bunu açıklayabiliriz, tamam.
Suçüstü yakalandın. En sevdiğim katmanı sen mi soydun? Açıklama bekliyorum acil.
E, tamam arkadaşlarım yazıyorlar şu an açıklamaları.
Aa, senden bekliyorum. Sözlü.
Hayır hayır. Benim savunmamı arkadaşlarım yapacaklar. Çünkü onlar birer avukat adayları. Hadi bakalım arkadaşlarım, savunun beni.
Neyse, biliyorsun ki ben bunun karşılığını...
Beni savunmuyorlar. Arkadaşlarım o kadar dürüstler ki bak beni nasıl savunuyorlar Buse'cim.
Anne, ben bunun karşılığını biliyorsun ki alırım.
Ne? Nasıl alacaksın ki?
Arkada koskocaman iki tane daha LOL var biliyorsun ki.
Wow.
Ve sen de genelde komşuya, arkadaşlarınla kahve içmeye, çay içmeye gittiğin zaman yapacağım ilk şeyin ne olduğunu anladın mı anneciğim?
Yanında bir götüreyim de görsen.
Senden gizli bir açayım da görsen. Bu arada bizim tez tutmadı anne.
Test mi?
Tez tutmadı bizim tezimiz.
Ne tezi Buse?
Aa, ne yaptın? Ne yaptın?
Tez. Bir dakika şimdi tezden bahsediyorduk ya Buse. Tez, sen, sen tezimizden.
Nasıl açarsın? Allah'ım yarabbim, kaşla göz arasında nasıl bu kadar yaramazlık yapabiliyor?
Sen bizim tezimizden bahset Buse.
İkisinin aynı renkte olup birbirini tamamlaması gibi topların değilmiş.
Zaten çok mantıksızdı.
<gasps> Wow! Bebeğimizin adı neydi anne?
Çoban.
Neydi bebeğimizin adı?
Çobancık.
Leather'dı.
Küçük çoban.
Leather deri demek ve kıyafetlerin hepsi deri.
Vay canına, çok kıskandım.
Evet. Çok güzel.
Deri ceket. Deri şort. Bir de beline deri ceket bağlamış.
Efsanenin efsanesi olmuş. Peki bunda ne var ya? O kadar ince bir poşet ki. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, boş poşet mi göndermişler?
Nasıl? Ne var?
Oh, işte burada.
Boyunluk tasması.
Tasma mı? Tasma mı? O zaman bebeğimi açıyorum ve artık yarışma başlasın.
Bebeğinde çok merak ettiğim bir yer var.
<gasps> Hologram.
Anladın değil mi sen?
Merak etme. Neden böyle şeyler merak ediyorsun?
Ama neden yapıyorlar onu?
Etme.
Neden yapıyorlar ama? Neden e, bu bebeklerin, erkek bebeklerin kalbi var?
O zaman hemen giydireyim bebeğimi.
Özellik keşfine önce ben çıkacağım.
Hayır ben. Ben nasıl çıkıyorsam.
Doink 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 drrrm. Bebeğimin iç çamaşırları değişti. Neler oluyor? Hiçbir şey. Wow, o ne?
<gasps> Bir dakika bir dakika.
<gasps> Bir dakika.
Bebeğimin iskeletini görüyoruz. O yüzden kalp var anneciğim.
Evet, dınk dınk. Hasta mıymış yoksa Buse'cim?
Hayır.
Yoksa tamir mi edeceğiz bebeğimizi? Pardon, iyileştirecek miyiz bebeğimizi?
Tamir mi edeceksin?
Lace ve Leather'ın özellikleri birbirine tükürmek. Islattım, ıslattım seni, ben çok ıslattım. Dur senin kalbine de şöyle bir tüküreyim.
Aa!
Ben hür yaşarım, güler coşarım. Bıktım senden billahi seni.
Yok. Kalın kafalı bebeğim benim.
Ne oldu?
Canım kalın kafalı.
Hiç daha tüküremedim bana.
O kadar sert ki kafası.
Tüküremedi, tüküremedi. Tüküremedi. Bikinisi de pearl'müş yahu. Ne kadar çok özenmişler bu seriye. Ben bu seriyi çok sevdim. Keşke, keşke birbirinden farklı başka bebekler de olmuş olsaydı. Zaten erkek bebeklere ayrı bir ilgim vardır Buse'cim. Mesela Kenoşcan gibi. Kenoşcan hatırlayanlar hadi bakalım artı bir. Ve şimdi veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu iki en iyi arkadaş arasından en çok hangisini beğendiyseniz lütfen yorumlara ve sonra da i butonuna tıklayarak oylarınızı kullanın. Bir sonraki videoda görüşene kadar da sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Harmony'nin yediği yüzüğü atayım mı, atmayayım mı, tamir mi edeyim yoksa bu şekilde mi kullanayım? Sizden bir sürü yorum istiyorum arkadaşlarım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.